Bakın e, uzman çavuşlarla alakalı belli e, kanunlar çıkarılıyor. İşte şimdi bunlar bizim aleyhimize olan şeyler. Şimdi e, Sayın Hulusi Akar'ın konuşmalarını ben takip ediyorum. Biz burada hani onlara eziyet olsun diye biz bu kanunları çıkarmıyoruz. İşte daha çok teşvik olsun, daha çok işlerine dikkat etsinler diye arkadaşlar biz bu kanunları çıkarıyoruz diye bir açıklaması var. Şu son e, meclise gelen kanunla alakalı arkadaşlar yaptığı açıklamada. Şimdi bu tür kurallar, bu tür e, e, düzeltmeler, bu tür telkinler neden sadece uzman çavuşlara yapılıyor da subaya subaya yapılmıyor? Neden arkadaşlar onların kanunlarına öyle bir madde konmuyor? Sonuçta hepimiz bu vatanın evladıyız. Rütbemiz biraz aşağıda kalabilir, düşük kalabilir. Ama hepimiz bu vatanın evladıyız. Hepimiz arkadaşlar silahlı kuvvetlerde görev alıyoruz, hizmet alıyoruz, görevimizi yerine getiriyoruz. Biz görevimizi yerine getiremediğimiz zaman, bizden faydalanamadığı zaman görevine son verdirilir diyorsa aynı şeyler arkadaşlar subaya subay için de olmalı. Yani onlar için de kanunda aynen bizlerde olduğu gibi arkadaşlar belli maddelerin konması gerekiyor. İşte dediğim gibi bizlere bir bakış açıları var. Ya bizler dediğim gibi statümüzden kaynaklanıyor. Bir bizim statümüz uzman erbay statüsü olduğu için arkadaşlar kışlalarda bize nasıl bakıyorlarsa emekli olduğumuz zaman da bize öyle bakıyorlar. Dernek kurduğumuz zaman da bize öyle bakıyorlar. Basına çıktığımız zaman da bize öyle bakıyorlar. Arkadaşlar meclise gittiğimiz zaman da bize öyle bakıyorlar. Biz demek ki arkadaşlar o bakış açısını değiştirmek için önce şu dernek faaliyete geçtikten sonra dernek arkadaşlar belli şeylerde böyle kendini patlatması lazım. Sosyal medyada patlatması lazım. Basında patlatması lazım. Meydanlarda patlatması lazım. Çok güzel çekimlerin alınması lazım. Çok güzel efekt videoların hazırlanması lazım. O basın açıklamalarına gelen emekli kardeşlerimizin takım elbise giymesi lazım. Konuşmalarını çok güzel yapmaları lazım. Çok daha böyle ağır durmamız lazım arkadaşlar. Öyle bir duracağız ki baktıkları zaman ha kışta da biz böyle diyorduk ama bu adamlar böyle değil. Emekli olduktan sonra hepsi bu vatan evladı. Hepsi arkadaşlar belli bir kişilikte, belli bir kalitede olan insanlar dedirtmemiz lazım.